Bak, yazdığım yazılarda mevcut. İsmail bin Adil, Eyyubi hükümdarlarının, ta Osmanlı'dan evvel. İs- Eyyubi hükümdarı İsmail bin Adil'e benden selam söyle. Ona bu duayı ezberlemesini söyle. Devamlı okumasını söyle. Ahirette bana Seyyidül İstiğfar kadar fayda veren hiçbir şey görmedim. Bak kaynaklara bak. İmam Zehebi yani. Ta Tarihul İslam'da, İbn-i Recep Hanbeli, bütün alimlerin kaynaklarında. İşte ölenin amel etmeye imkanı kalmıyor. Bizim amel etme imkanımız var. Seyyidül İstiğfar okuyan yok. Sabah oluyor, akşam oluyor. Seyyidül İstiğfar diye yalvarıyorum size ya. Allah rızası için ya. Ben size, ben, yemin ediyorum çok seviyorum sizi Allah. Ya Seyyidül İstiğfar okumamış bir Müslüman sabah akşama çıkmayın ya. Bak ne diyor. Ahirette ondan faydalı bir şey yok. Ramazan istiğfarı, istiğfarı çok yapın. Faziletli amelleri çok yapın. Kelime-i şehadet çok yapın. Ne diyeyim size daha? Allah amele muvaffak eyle. Ölmeden. Şey de çok önemli. on yedinci gece. Yani yarın değil öbür gece. Onda da hem dualar çünkü neden? E, bu sene e, meşayihin beyanı veçile. O yirmi yedinci gece tabii umumi ümmetin kabulle telakki ettiği yirmi yedinci gece Kadir Gecesi olarak ihya ediliyor. Ama Evliyaullah kırk sene kaçırmadım Kadir Gecesi'ni diyen var. elli sene bir Kadir Gecesi beni fevtetmedi diyen var. Bu Muhittin İbni Arabi bunlardan. Ebu'l Hasan-i Horasani bunlardan. Ebu'l Hasan-i Cuni bunlardan. Bu meşayih, ulema diyorlar ki bunun alametleriyle, belirtileriyle biz hesabımızı, kitabımızı yaptık. Bunun kırk senelik, e, tabii kırk senede Ramazan'ın e, başı e, Perşembe giren olur, çarşamba giren olur. kırk sene Ramazan'ı kollayan bir adam her haftanın her günüyle Ramazan'ın birinci günü, gecesi denk gelmiştir. Dolayısıyla biz bu hesabımızı, kitabımızı yaptık diyor. Asla tekallüf etmedi, şaşmaz. Şimdi burada keşke bir rivayette toplansaydı ama üç rivayet idi. Ondan da çok üzülüyordum. Şimdi o rivayetleri cem ettim. ikiye indi o. İbn Arabi ile Ebu'l Hasan Cuni aynı tuttu. İmam Üchuri de onu naklediyor. Şimdi bu Ebu'l Hasan Horasani'nin Şerh-u Şiratil İslam'da geçen, Seyyid Alizade'nin Şerh-u Şiratil İslam'da geçenle İbn Arabi'nin arasındakinde e, iki rivayette biraz farklılık oldu. Şöyle ki, bu sene Ramazan-ı Şerif neyle girdiğine bakacağız. O mesele ondan yani şey. Bir de şöyle bir tehlike oluyordu. Suudi Arabistan'da bir gece evvel oluyordu. Burada bir gece sonra. Eskiden bu, bu senelerdir olmuyor, birkaç senelerdir. Efendim. E, öyle olunca hepten iş şeye biniyordu. Çünkü zaten iki rivayet çıkıyorsa. Oradan da ya o ya oysa otomatik dörde çıkıyordu. Otomatik dörde çıkıyordu. E insanın da bir ne diyeyim sana e, Kuvveti var. Yani beyin gücü diyelim. Vücut gücünü söylemiyorum. Bir beyin gücü. Beyin mesela bir şeye kilitleniyor. Ben bu gece sabaha kadar ibadete kilitleneceğim abi. Ha, ona kilitlendiği zaman hakikaten bir şeyler yapabiliyor. Ama şimdi şu da olabilir, şu da olabilir, şu da olabilir. Dört rivayet söylediğin zaman adam şimdi o zaman dördünde de yatıyor aşağı yani. Onun için mümkün mertebe ben bu rivayetleri kendim için, benim psikolojimden biliyorum. Kendi beynim öyle çalışıyor yani. Çünkü benim orada çok gücüm yok. Ben sabah bir şeyler yapıyorum. Kitapla uğraşıyorum, ilimle uğraşıyorum ama e tabi namaz, fazla rekatlı namazlar falan bunlar sağlık isteyen şeyler. Her tarafımız ağrıyor, iltihaplı romatizmalarımız azdı. Havaların neminden mesela yani bu ağrı kesici alıyoruz, ağrı kesici uyuştur, uyuşkanlık veriyor. Bu sefer namazda kafan yerinde kalmıyor. Yani ağrı kesici içmesen ağrıdan ayağa kalkamıyorsun. Yani herkesin hastalıklarımız var. Onun için insan şöyle kendini bir geceye sabitlemek istiyor falan ama olmadı. Yani rivayet e, teke inmiyor. Çünkü Ebu'l Hasan-ı Horasani Hazretleri'nin buyurduğuna göre şimdi Ramazan Şerif ilk gecesinden biz bunu tespit ettik diyor. Benim tespitim böyle diyor. Meşayih'tan zat. O Ebu'l Hasan Şazeli'ye de atfediliyor ama şimdi Ramazan ilk gecesi Cuma olursa bu sene Cuma gecesiyle girdi. Yani bu geceydi işte on beş gece evvel. Perşembeyi Cuma bağlayan. Ramazan ilk gecesinin teravisini biz kıldığımızda neydi? Cuma gecesiydi. Birinci gün Cuma'ydı. Bu seneki durum. Zaten Suud Muud artık her yer ittifaklı olduğundan o şey kalmadı, o fitne. Elhamdülillah tamam. Ama biz tabi rivayet iki. Cuma gecesiyle girdiği zaman e, Ebu'l Hasan-ı Horasani Hazretleri diyor ki, buyuruyor ki e, ben kırk sene tecrübe ettim ve Kadir Gecesi hiç şaşmadı, hiç değişmiyor. Cuma ile giren Ramazan'da on yedinci gece olur diyor. Bu on yedinci gecenin zaten Bedir gecesi olması, Furkan gününün gecesi olması, Kur'an-ı Azimüşşan'da مَا أَنْزَلْنَا عَلَى عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ e, Habibimize Furkan'ı o gece indirdik, gününde indirdik buyurulmuş olması, zaten birçok sahabeden Zeyd ibn Eslem olacak yemin etmeleri, vallahi diye yemin etmeleri, Kadir Gecesi on yedinci gecedir demeleri gibi. Zaten birçok rivayet on yedinci gece hakkında zaten var. Bedir'den dolayı da var. Ama buradaki esas mesele Cuma gecesi girdiği zaman Ramazan on yedinci gece olur. Ben size onun için dokuz Mayıs yani yarın değil öbür akşam cumartesiyi pazara bağlayan gece saat on birde Bedir ehlinin isimlerini okuyacağız. Hepsi oturacaksınız radıyallahu teala. Ben isimlerini okuyacağım. Siz radıyallahu teala, ben de radıyallahu teala, siz de radıyallahu teala. Bütün sahabeye radıyallahu teala. üç yüz on üç de tabii ihtilaflı rivayetlerinde de oluyor. üç yüz altmış küsura çıkıyor o sayı. Yani bir tane bile ihtilaflı olanı onu da alıyoruz ki bir tane dışta kalmasın diye. Hepsinden şefaat alacağız. Hepsine himmet alacağız. Özellikle Halid Zeyd Ebu Ayyub el Ansari, başımızın tacı burada, komşumuz, şefaatçimiz. E, o da Bedir ehlinden falan. Tabii İstanbul'un burada özel bir şeyi var. Bedir ehlinden bir sahabe yatıyor bizde yani. Bedir ehlinden. Onun için e, dualar yapacağız. E, saat on birde, çünkü teravihler tam bitsin on birde. O gecenin Kadir Gecesi olması rivayeti Ebu'l Hasan-ı Horasani'ye göre kesen. Ha İbn Arabi Hazretlerine göre ne zaman? Onu da İbn Arabi Hazretlerine göre onu da daha kuvvetli buluyorum hep İbn Arabi tarafını ben. Çünkü İbn Arabi'nin keşfi çok acayiptir. Onun için İbn Arabi Kaddesallahu aleyhi Hazretleri'nin rivayetinde de yine Cuma ile girdiğine göre konuşuyorum. Bu sene için konuşuyorum. Onda da yirmi dokuzuncu gece. Allah alem yirmi dokuzuncu gece de Cuma gecesine denk geliyor. Çünkü İbn Arabi diyor ki Kadir gecesi Cuma gecesinden başka gece olmaz. Her sene Kadir gecesi mutlaka bir Cuma gecesindedir. Ramazan'ın bir Cuma gecesindedir diyor. He. Çünkü İbn Arabi diyor ki benim hesabım böyle yaptım. Ee, eğer ki diyor Cuma ile Ramazan başladıysa yirmi dokuzuncu gecedir. Ama diyor benim yaptığım hesabın her birinde mutlaka Kadir gecesi Cuma gecesine denk gelir. on iki yirmi dokuzuncu gece. Zaten Cuma gecesi olduğu zaman Ramazan'daki cumaları ne dedikse Ramazan'da her iftar saatinde bir milyon kişi cehennemden azat olup beraat alıyor. Cuma olduğu zaman saat başı bir milyon kişi cehennemden azat oluyor. Yani yirmi dört milyon kişi cehennemden beraat oluyor. Cuma'ya mahsus. Bazı Ramazanlarda beş cuma oluyor. Acayip bir şey yani, değil mi? İlk cuma ile girdiğinde ben beş cuma Ramazan'a çattığına denk geldim mesela. Ne büyük bir şey. yirmi dört milyon ilaveten cehennemlik adam beraatını alacak, azat olacak. Bu ne demek ilaveten? O Ramazan'a mahsus. Çünkü beş cuma olduğu oluyor bazen. İlk girince. Bir de efendim otuz olunca falan. E şimdi bunlar büyük müjdeler. yirmi dokuzuna zaten artık yirmi dokuzunda da millet var ya. Tam yirmi yedide de hışırını çıkarırlar. Hatimlerini, matimlerini yirmi dokuzda tam yatarlar aşağı. Bu gece teravihde kılmayalım dedikleri anda Kadir Gecesi gelir çatar mı abi? Gelir. Çünkü neden? Bu işlerde uyanık olanlara vurur. Öyle. Ben bir geceyi kollayayım, ondan sonra yatayım. Zor. Zor. Arayan, efendim her arayan bulamaz ama diyor. Bulmaz her arayan ama yine bulan arayan. Bulan arayan, bulmaz her arayan. Her arayan bulmaz ama bulan yine arayandır. Yatan değil.